Sıfırdan makyaj çantası yapsam hangi ürünleri alırdım, size bunları gösteriyorum. İlk olarak Lancome'un bu tint diyebileceğim bir ürünü var. Hem dudakta hem yanakta kullanılabiliyormuş. Renkleri inanılmaz güzel. Simli olanına bayıldım. Yves Saint Laurent'in bu çok meşhur olan toz pembe allığını kesinlikle alırdım arkadaşlar. Tester'ını denedim. O kadar tatlı ve o kadar güzel bir ürün ki. Görünce almadan duramadığım bu Yves Saint Laurent'in Love Shine'larından kesinlikle makyaj çantama koyardım. Koydum da burada nasıl delirdiğimi görüyorsunuz. Ben yüz elli numarasını aldım. Yves Saint Laurent'in bu kapatıcılarının ne kadar meşhur olduğunu zaten hepimiz biliyoruz. Kesinlikle bundan alırdım. E, Idol'ün de ne kadar ünlü olduğunu ve ne kadar güzel olduğunu hepimiz biliyoruz. İnanın yapısı, fırçası da harikaydı. Tester'ını denedim. Bence kesinlikle alınabilir bir ürün. Eğer bir fondöten alacaksam ve bu yıllarca gidecekse kesinlikle Lancome'un tint fondötenlerinden olabilirdi. Bayıldım. Yine bu Yves Saint Laurent'daki Love Shine'lere benzeyen bir e, dudak balmıydı. İnanılmaz güzel renkleri vardı. Kesinlikle bakın. E, bu kapatıcının aplikatörüne bayıldım arkadaşlar. Özellikle göstermek istedim. Benim gibi sivilcelerinizin üzerine falan kapatıcı kullanıyorsanız kesinlikle bakın. Yves Saint Laurent'deki bu lacivert maskaraya bayıldım. Bunu göstermesem olmazdı gerçekten. Ve son olarak da bu setting spray kesinlikle alırdım.